Tamam geldik arkadaş ya. Ne çaldınız? Tak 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 tak. Ne oluyor?
Merhabalar efendim. Sonunda açtınız kapıyı.
Ne oluyor?
Titan Show'dan geliyoruz. Hazır mısınız?
Neye? Ah! O lan! Topuma sıktı gitti. Oğlum ne oluyor? Yusuf Emir. Yusuf Emir. Yusuf Emir. Ne yapıyorsun?
Ne var ya?
Birader az önce biri geldi.
Odamı topluyorum.
Topuğuma sıkıp gitti.
E nasıl?
Dümdüz topuğuma sıktı gitti.
Nerede oğlum?
Gel. Kamera mamera bak burada durmuş.
Ana!
Dur ya dur. Bekle sen. Bekle bekle.
Ablam ne yapıyorsun?
Ver şu silahları. Tamam. Nerede o? Bana yerini göster onun.
Oğlum ne oldu sana?
Ne ne oldu? Ne var ki? <gasps> Lan!
Oğlum ben gidiyorum.
Yerini biliyor musun? Söyle. Söyle nerede?
Git kapıyı, kapıyı kilitledim, bir daha gelme buraya.
Oğlum Titan Show'dan geldik dedi. Bir şey dedi. Al şunları. Lazım olur.
Ya git.
Bir şey diyeceğim. Her yerde T V man'ler var.
Nasıl?
Allah. Aa! Uyanık herif.
Beni, beni bu işin içine karıştırma, ben gidiyorum.
Allah. Am ne? Bu ne oğlum?
Ne ne?
Bu nereden geldi?
Ya ne anlatıyorsun?
Oğlum envanterimde ne var?
O ne?
Bak. Among Us.
Bas bakayım.
Hiçbir şey yaramıyor ki.
Nasıl yaramıyor?
Bir ben öldür bakayım. Belki öyle kullanıyordur. Hiç de bir şey yaramadı.
Senin yapacağın işi ya.
Oğlum bak bu benim D N A'mla M N A'mla oynadı. Bak.
Kardeşim bir kapıyı açmadan önce bir bakar insan değil mi? Bunlar kim diye. Her önüne geleni açıyor musun?
Sabahtan beri sabahtan beri kapıyı çalıyordu ya. Sabahtan beri kapıyı çalıyor yanık. Birader bak bütün kasaba Titan olmuş, T V Man olmuş. Beni bulaştırmayın, tamam mı? Neredesin?
Ay seni.
Benim elim değişmiş.
Oğlum ne oluyor sana?
Oğlum bak ben... Ah! Tamam. Oğlum bak ben kademe kademe değişiyorum ha.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Ben kademe kademe değişiyorum. Ben ben bu durumdan hiç hoşnut değilim. Şu elemanı bulalım. Benim D N A'mla genetiğimle oynadı. Bak ben de T V Man oldu, böyle değişiyorum renkli renkli. Hoş olmuyor. Vururum kafana valla.
Bence hiç, ben hiç hoşlanmadım bu durumdan. Ve beni bu işin içine sokman beni daha da tedirgin etti.
Burada olacaksın, benimle olacaksın. Yapacak bir şey yok. Dur bakayım. Çekil çekil çekil. Gel gel. Oğlum Titan to- Aa ben Titan'a dönüştüm.
Ne anlatıyorsun ya?
Titan topu.
Oğlum ne yaptın?
Oo, sen nereye gittin ya? Allah Allah. Hüseyin ışınlanmayı buldu. Top güzelmiş ha, böyle patladı patladı gidiyor. <laughs> Oo, bütün kasaba Titan dolu. Uzak dur. Kafanıza sıkarım ha. Arkadaş köylüleri de indireyim de arada. Aa! Öleceğim. Hüseyin nereye gittin oğlum? Golem ne yapıyor? He? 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 Oo. Aa, bir dakika. Ben seviye yükseldikçe Titan'a dönüşüyorum.
Ya oğlum beni niye ışınladın? Neredesin ya?
Neredesin ki sen?
Sen de ben ya ben sana sorarım bak kafanı sıkacağım ha.
He, bu top seni ışınlıyorsa ben kullanmayayım o zaman. Sıkıntı. Bu arada Hüseyin
Allah Allah, dalga mı geçiyorsun ya?
ben bir şey dikkatimi çekti. Ben seviye atladıkça şey oluyorum. Gelişiyor benim karakter.
Kaç seviyesin?
yirmi sekiz. Allah! Hadi. Oha. Ne? Bu ne oğlum?
Ya sonunda var ya, Allah'ım ya ne yapıyorsun burada ya?
Oha! Oğlum bir kılıç gel. Anam bu silah burada durmasın, hoş gözükmüyor. Havai fişek nereden çıktı?
Ben attım.
Bak Hüseyin. Titan kılıcı.
O ne la?
Uuu. Kafana vururum senin ha. Yeter lan.
Burada kazma mazma bir şeyler var.
Oğlum, oğlum o bizim köy. Allah'ım adam bizim köydeki itemlerden şaşırıyor ya.
Ben bizim herifleri öldürdüm.
Olur, bizim köyü temizleyelim. Fazla nüfus arttı.
Yani çok ürüyorlar.
Bir azalmaya gitse çok sıkıntı olmadı. Nerede bu kapı? Açıl bakayım. Ne haber?
Ana balkon sefası yapıyor.
Oğlum.
Senin ekmeğinle oynarım böyle. Ya.
E biz ne yapacağız? Ben böyle kaldım mı şimdi?
Sen böyle inşallah kalmadın.
E o zaman ben Titan olarak oynarım. Oh, ver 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 ver.
Ya Titan oynamak ne oğlum ya, Allah Allah.
Kardeşim gelişiyoruz gelişiyoruz. Gel. Gel bakalım. Hemen şöyle odunlarımızı toplayalım o zaman. Güzel bir başlangıç yapalım kendimize. Hazır demirim de var. Ben çift titan oldum ya. Özel eşyalar falan yapabilir miyim?
Ne anlatıyorum bu oğlum?
Yapamıyorum.
Ana. Zaten zor zor.
Üzdü. Üzdü.
Ben bu köydeki tüm köylüleri öldürüyorum.
Tamam, eve kömür lazımdı. Ben bir kömür toplayayım inmişken aşağı. Dört tane yeter mi?
Dört tane. Ne bileyim ben.
Ha.
Ay X P bottle buldum, bottle.
X P bottle. Aa versene bana, lazım o. Ver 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 ver.
Git benden.
Niye? Gene mi? Oğlum. E ben T V man değilim. Ben Clock benim.
Bence sen Titansın ya. Rastgele dönüşüyorsun.
Vallahi şu an rastgele gidiyoruz ha. Bu beni gerdi. Bu kasabadaki bütün T V man'leri temizledik mi bu arada biz?
Bilmiyorum ama bırak peşimi sıkarım.
O ne oğlum? Sen nesin?
Aa yanıyorum. Yanıyorum.
Neredesin?
Yanıyorum.
Neredesin? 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 Söndüreceğim gel.
Tamam.
Sen bir...
Burada kaldım. Dalga mı geçiyorsun ya?
Neredesin? Bana info ver, info.
Bak zıplıyorum. Çatıda.
Neredesin oğlum?
Arkan. Arkan.
He. Ya salak! Hayır.
<laughs>
Seni oradan çıkartmanın tek yolu öldürmek.
Evet.
Adam gelmiş beni öldürüyor ya. Bir zeki sensin.
Easy. Çıktım işte. Ha? Ha? Ne oldu ha?
Arkadaş bir zeki bu ya. Bütün T V man'ler temiz mi şimdi etraftaki? Kasabayı kurt.
Bilmiyorum ki, galiba öyle ama ne yapacağız?
Benim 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 kendimi çeki düzen vermem lazım. Bu saatten sonra eğer ben Clockman'sem yapılacaklar belli. Gel bakalım. Zamanla oynuyoruz kardeşim.
Oğlum bu, aa burada da var. Bak bu X P'yi al istersen.
Neredesin? Seviye atlamam lazım. Yükselmem lazım. Neredesin?
Gel gel, neredesin? Zıplıyorum. Az önceki yerdeyim ya.
Geliyorum.
Oğlum yanlış yerden gelirsen vururum seni.
Yok ya. Ben bu köyü avcumun içi gibi bil.
Aferin, bak bak şurada ileride bir tane daha var bak.
Ananınınınınını. Gelin buraya. Kafanıza sıkarım. Beni niye çevirdiniz ulan? Gel buraya. Kafanıza vururum vallahi. Oh tamam güzel. Se Oha bir dakika. Koruma geldi. Oo silah güçlendirebiliyormuş. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lak Lakser.
O ne oğlum? Vurma. Vurma.
Lakser. Ne yapıyor bu? Ne? Oha. Yusuf Emir.
Aa aşağıda aşağıda Titan T V Man'ler var.
Çekil. Kafana vururum.
Bu evde var mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Köylü var. Sıktım kafasına.
Yusuf Emir. Şuna bak şuna.
Heh.
Bak.
Ona.
Oğlum çok iyi bu. E bir şey.
Al bakayım şunu.
Lakser. Ne yaptın bana?
Battle of Exchanging.
Enchanting.
Exchanging.
Yakarca kapıyı niye açıyorsun? Kır duvarı gir ya. Hamdullah abi. Sen beni dolandırmıştın. Nerede bu Hamdullah? Redstone sistemleriyle dolandırdı beni bu.
Hamdullah bence, bence Hamdullah yediler ya.
Hamdullah beni ağır dolandırdı zamanda ya. Oo otuz bir level.
İşte bak cezasını severim.
İyi.
Ühü.
Al inek öldürdüm senin için.
Hop beleş experience. Çökeri. Ne yap?
Al atı öldürdüm senin için.
Hamdullah abi öldürdüm.
X yani.
Hamdullah abinin ikizi var.
Nasıl?
Vallahi vururum. Hamdullah abinin ikizini de vururum.
Sen, seni, seni belki de ikiziyle dolandırdı. Bilemeyeceğiz asla bunu.
Olabilir. E tamam ben o zaman bak güzel. Şu anda ben çok güzelim. Ben bu köydeki evleri alayım, evimize kaynak toplayayım. Şöyle. Gel bakayım.
Köyümde köylü istemiyorum.
Ben artık istemiyorum. Bunlar oğlum bak bizi, beni ne korudu ne bir şey etti bugüne kadar. Hop.
Köyümde köylü istem.
Hemen şöyle toplayalım güzel güzel. Tamam ben eve malzemeleri getiriyorum.
Sen getir, köylü gördüğün an sık. Kafasına sık böyle.
Bu köy benim kardeşim bu saatten sonra.
Ben köylülerle uğraşamam ya. Lan ne oldu sana?
Ne? Ah! Ah bu! Bu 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 karaktersiz geldi benim yanıma.
La o karakter sensin. Oğlum şizofren misin?
Ben
Yürü git ya başımdan, Allah Allah ya. Ben ben terk ediyorum.
Oğlum bu. Aa vallahi bu sıktı.
Ben ben te, ben köyü terk ediyorum.
Vallahi bu sıktı. Yanlış mıyım? Kafama bu sıkmadı mı? Oo. Bir de Minecraft elmasıyım.
Ben köyü terk ettim, bay bay.
Güzel. Gel bakayım. Bu benim kafama sıktı, bir topuma sıktı işte bu karaktersiz. Nerede o?
Bana iki şans vermek zorundasın. Ya seni ya sana sıkacağım.
Ne? Ö- öyle bir seçenek yok yalnız. <laughs> O ilk baştaki seçenek yok yalnız. Öyle bir seçenek veremeyiz, kusura bak. Topla. Topla, şu...
Ne demek yok?
Topla şunları. Evimi...
Bunu buna dokunma. Buna dokunma. Buna dokunursan sıkarım sana.
Sende niye lazer kılıç?
Nasıl?
İzimi koparıyorsun.
Bende yok. Ben, bende yok ki.
Anlamadım ki. Bilemem. Yanında gözüküyor artık, topuma sıkan sen misin? Dur ya. Dur dur dur. Bekle. Bir ev bul bana. Bir ev bul ha. Girişini bul bana evi. Ben ben tek başıma hayatta bu kal bu şekilde kalamam, tamam mı? Dur. Ver şunu. Ver şunu.
Ne yapıyorsun şu an? Bu, bu içeriye mi bir şey yapacaksın?
Sen kurcalama. Aklıma bir çözüm geldi. Tamam. Şöyle. Şimdi son bir kez daha gelişmem gerektiğini hissediyorum. Son bir kez daha gelişeceğim. Gel bakayım. Güzel bir gelişim olsun. Bana seviye sağlayacak bir şey lazım. Ne bana seviye sağlar?
Bilmem. Ne sağlar?
Ben de bilmiyorum. Bakıyorum şu an. Aa balık. Dur. Hop. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Tamam. Herhangi bir gelişim ibaresi var mı tipimde? Yok. Ha?
O ne?
Aa, bu benim topuğuma sıkılan tabanca.
Ana.
Aa dur. Gel gel gel. O evde biri yaşıyordur kesin ha.
Baba herkesi at, şu tavukları öldür.
Gerek yok, gerek yok. Son seviyeye ulaştım galiba. Hissediyorum. Gücüm şu an çok... Tamam. Şimdi.
Oğlum burada var.
Bravo. Kafana vururum. Sıfatsız. Şimdi. Ben buraya kapa şu kapıyı. Tamam. Burada bekliyorum ben. En de sonunda bu evin sahibi gelecek. Ben tek başıma deliremem arkadaş. Ben geleceğim. Topuğuna sıkacağım. Bir tek ben mi test et deneyim ya? Aha. Lan. Bak tipine tükürdüm. Senin, senin yüzünden dönüştüm lan.